Hadi soldan git ya. üç saattir sürüyorum. Ortalama kırk kilometre. Ortalama diyorum ya. Toplamda kırk kilometre anca gittim. Üst bedenim bitik. Boynumdan omuzlarıma olan kısım dökülüyor. Nedense üst bedenim bayağı kötü. O yüzden ikinci turu atamadım. İkinci turda sitelere kadar gittim. Sitelerin oradan döndüm. Mecbur döndüm. Yolda da böyle bir iki kere durdum anasını satayım. Allah'tan eve yakınım ya. Eve yakınım ama cidden omuzlar fena. Benim bir şekilde üst bedenimi kuvvetlendirmem lazım. Antrenmanla mı olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama. Resmen biteyim ya. Uzun yol çok zor. Ayakkabı o kadar da kötü değil. Çok sızlandığım kadar kötü değil. Pedala takınca sıkıntı yaşamıyorum. Pedala takmazsam ayakkabıyı o zaman dert oluyor. Oy, oy. O yüzden sık sık takıyorum birini. Kazadan önceki kondisyonum yok. Turunç yokuşunun sonunda da biraz zorlandım ama bir şekilde yokuştasın, pedal kilitli, basmak zorundasın. Kadansın düşük de olsa çevirmek zorundasın. Hadi o oluyor, dönüyor bir şeyler. Ama şu pozisyon, yol bisikletinin pozisyonu Şükür ki iyi tarafından bakalım işe. Dirseğimdeki o ağrı geçti. Daha önce bir saat aşınca, bir buçuk saat oldu mu sol dirseğim çok kötü ağrıyordu. Ağrı seçiyordu. O geçti ama şimdi omuzlar başladı. Düzenli sporu mecbur da olsa, tövbe estağfurullah ya. Mecbur da olsa düzenli sporu bırakınca, ara verince cidden vücut hesabını soruyor bir şekilde. Bir de ben çok e, bilinçsizce, amatörce davrandım. Kuvvet çalışması hiç yapmadım. Hala daha yapmıyorum. Aktivitem kısıtlıyken elim alçıda olduğu zaman iyi kötü omuzları, kolları bir nebze çalıştırabilirdim. Parmakları bile açamadım anasını satayım ameliyat sonrası. Bakalım inşallah halledeceğiz. Kendim beceremesem zaten fizik tedaviye gideceğim. Bu parmaklar bu kadar açıldı, daha başka açılmıyor, daha fazla açılmıyor. Of. Aa, ay doğuyor. İşte bu. Ben bunun için dolaşıyordum ya. Ben bunun için dolaşıyordum. Hoppa. Şu manzarayı görünce dayanamadım. Saate bakmadım ama belki yirmi dakikalık bir hızlandırılmış çekim yaptım. Kamera ekranından göründüğü kadarıyla iyi bir çekim oldu. Bakalım bilgisayar başında düzenlerim. Daha tatlı bir hale getirebilirim. Düzenlemekten kastım zaten oynatma hızını belirlemek, arka plana bir müzik atmak falan peşmekan. Şuradaki gençler de gitar çalıyor. Mis gibi şarkı söylüyor. Keyifler yerinde. Allah, nereden ineceğim ben? Benim ineceğim yer nerede? Ha, orada gördüm. Gideyim. Eve gideyim bari.
Ben iki, mesela bak bugün iki saat
İneyim de gideyim. Liman liman yapayım mı? Yapmayayım. Kalabalıktır. Ne gereği var limanın? Aslında güzel fotoğraflar çıkabilir ama ne yapsam ki? Yok. Ne yapıyorsun sen? Hayır. O kadar bastın. Gittiğin yer orası. Bu arada kabaca kırk beş kilometrelik bir tur oldu. Strava'ya göre nedense Strava hep bir iki kilometre fazladan yazıyor. Ben de Strava'nın haritasını kullandığım için mecbur oradaki verileri esas alıyorum. O ne lan? Geçsem olurdu ya. Neyse ya, ben bari videoyu burada kapatayım. <laughs> Bu akşamlık bu kadar olsun. Yarın vardiyaya sürersem görüşürüz.
Al bakalım.